Aşağıdaki cümlelerde altı çizili isimlerin yerine bu isimlerin yerlerini tutacak sözcükler getirerek cümleleri tekrar yazınız. Bakalım. A. Nazmiye teyze her zaman çok şıktır. Şimdi buraya Nazmiye teyze demek yerine ne diyebiliriz? O her zaman çok şıktır. Sizler cümlenin devamında yazın arkadaşlar. B. Ben ve Ayşen çok eski dostuz. Ben ve Ayşen yerine bu iki ismi birlikte tutacak biz sözcüğü yazılabilir. Biz çok eski dostuz gibi. Ayla teyze sabahları erkenden kalkar. Ayla teyze isminin yerine o diyebiliriz. O sabahları erkenden kalkar. Ç. Uzun yıllar Ağrı'da görev yapmış yerine, yani Ağrı'da sözcüğü yerine orada diyebiliriz. Şöyle olur. Uzun yıllar orada görev yapmış. Sen ve ablan bizim elimizde büyüdünüz. Sen ve ablam yerine ikisini birden karşılayacak siz sözcüğü vardır. Siz bizim elimizde büyüdünüz şeklinde. E. Çanta yerine cüzdan tercih etmelisin. Şöyle diyebiliriz. Çanta ve cüzdan sözcüklerinin altı çizilmiş. Onun yerine, yani çanta yerine onun sözcüğü, cüzdan yerine bunu sözcüğünü kullanalım. Onun yerine bunu tercih etmelisin. Oyuncaklarıyla oynarken uyuyakalmış dedi. Burada oyuncaklarıyla yerine onlarla oynarken uyuyakalmış dedim. G. Eve geleli yaklaşık 5 saat oldu. Eve sözcüğü yerine ne diyelim? Buraya geleli yaklaşık 5 saat oldu şeklinde isimlerin yerini tutacak sözcükler getirerek cümleleri yeniden yazdık. Bu isimlerin yerini tutan sözcüklerin yerine yine isimlerin yerini tutacak farklı sözcükler de getirebilirsiniz. Etkinliğimiz bu kadar. Aşağıda harflerle gösterilen cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerin verilen görsellerden hangisinin yerine kullanıldığını belirleyerek görsellerin numarasını aşağıya yazınız demiş. Bakalım.
A. 40 yıl düşünsem oraya geleceğim aklıma gelmezdi. Burada oraya sözcüğünün altı çizilmiş. Oraya derken bir yer olduğu belli. Ne olabilir? Şurada bakın bir dükkan var 8'de. Dolayısıyla oraya derken o dükkanı kastetmiş olabilir. A'ya 8 yazalım. 8'i eledik. B. Gözlüğünü onun içine koyarsan kırılmasını önlersin. Gözlük neyin içine koyulur? Gözlük kabının içine koyulur. Burada onun sözcüğü gözlük kabının yerine kullanılmış. Dolayısıyla 2 numaralı görselde belirtiliyor bu. B'nin yanına 2 diyorum. C. Orada yüzerken hem serinledik hem eğlendik. Orada sözcüğüyle havuzu kastetmiş. Havuz görseli de 4 numaralı resimde var. Dolayısıyla C'ye 4 diyorum. Resmi renklendirirken bunları kullanmanı öneririm derken neleri kullanabiliriz resmi renklendirirken? Boyaları. Boya görseli hangisinde var? Bunları sözcüğü boyaların yerine kullanılmış. Dolayısıyla Ç'nin yanına 1 yazacağım. 1 numaralı görselde var. D. Aradığım tüm bilgileri bunda bulacağımı biliyordum dedi. Bakın bunda derken bir bilgisayar kastedilmiş olur, kitap kastedilmiş olur. Görseller arasında bilgisayar yok. 5 numarada kitap var. O zaman D'nin yanına 5 yazdım. D'yi de geçtim. E. Paralarını onda biriktirmen çok isabetli olmuş. Para neyde biriktirilir? Kumbarada biriktirilir. Burada onda sözcüğüyle 7 numaradaki kumbara kastedilmiş. B. Onu değil de bunu giyersen ayakların daha rahat eder derken ayaklara giyilen bir şey ayakkabıdır. Dolayısıyla F cümlesindeki bunu sözcüğü 3 numaralı ayakkabı isminin yerine kullanılmış. F'ye 3 dedim. Onlar yurdumuzun akciğerleri, kesmeyelim, kestirmeyelim derken onlar ağaçları, ormanları kastediyor. Bu da 6 numaralı görselde var. G'nin yanına da 6 yazdım. Yani A8, B2, C4, Ç1, D5, E7, F3, G6 şeklinde eşleştirdik. Aşağıdaki cümlelerde kişi isminin yerini tutan sözcük olanların sonuna K, bir varlığın ismini işaret yoluyla tutanların sonuna I yazınız. Bakalım. A. Yolculuğa çıkarken onun yemini ve suyunu koydum. Bakın onun derken burada bir insan dışı bir canlının ismi kastediliyor. Dolayısıyla burada ne olacak arkadaşlar? İşaret yoluyla bir varlığın yerini tutmuş İ olacak. Ödevlerini zamanında yapmanı sana da söylemiştim. Sana derken kişi yerine kullanılmış bir öğrenci olabilir bu. Dolayısıyla K diyeceğim. C. Kutuları eve kadar taşırsan bana büyük iyilik edersin derken bana sözcüğü insan yani bir kişi isminin yerine kullanılmış. Dolayısıyla buraya K diyeceğim. Anneler çok fedakardır. Onların hakkı asla ödenmez. Onların derken yine annelerin yani kişi isminin yerine kullanılmış. K dedim. D. Geldiğimde her yer dağınıktı. Bunu bir daha istemiyorum. Burada bunu derken dağınık olunmasını bir daha istemiyorum diyor. Dolayısıyla işaret yoluyla tutmuş. Kişi isminin yerine değil. E. Eviniz çok güzel. Biz de sizin mahalleden ev bakıyoruz. Bakın burada biz ve siz sözcüğü kişi isimlerinin yerine kullanılmıştır. Buraya K diyeceğim. F. Anahtarı kaybettik sandık. Meğer benim cebimdeymiş. Bakın burada benim sözcüğü, ben kimim? Bir insanım. Yani insan kişi ismi yerine kullanılmış. Dolayısıyla bu yine K olacak. G. Günlerce yol gideceksiniz. Bunun arızası bitmez ki. Bunun arızası derken bir arabayı işaret yoluyla karşılamış. Yani ismini tutmuş. Cansız bir varlık. İ dedim. Yumuşak G. Pazartesi gününden itibaren sen muhasebede çalışacaksın. Sen kimsin? Ali'sin ve Mehmet'sin, Ayşe'sin, Aslı'sın gibi. Yani bir kişi isminin yerine kullanılmış. Buraya K diyorum. H. Her yere tablo asmışsın ama onların temizliği zor olur. Onların derken kimin? Tabloların. Yani bir varlığın ismini işaret yoluyla tutmak var burada. İ dedim. I, K, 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 I, K, K, I, K, I şeklinde sıralandı arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüğün yerine uygun soru ifadelerini kullanarak cümleleri tekrar yazınız. Ben burada uygun soru ifadelerini yazacağım. Cümlenin devamı zaten aynen olacak arkadaşlar. Sizler ama cümlenin tamamını yazın. Evsel atıkları kapı girişinde biriktiriyoruz. Şöyle diyelim. Neleri diyebilirim evsel atıkların yerine? Neleri kapı girişinde biriktiriyoruz? Soru işareti koydum. B. Maçtan sonra stadyumdaki herkes evine gitti. Yine aynı şekilde burası denden denden diye düşünelim. Aynı geldi. Maçtan sonra herkes nereye gitti diyeceğim. Soru işareti koyacağım. Yolun iki yanına dikilen ağaçlar her gün sulanıyor. Yolun iki yanına dikilen ağaçlar yerine ne diyebilirim? Neler her gün sulanıyor? Soru işareti. Sokak hayvanlarını beslemeyi çok seviyor. Sokak hayvanlarını beslemeyi ifadesinin yerine neyi veya ne yapmayı diyebiliriz. Neyi çok seviyor? Soru işareti. D. Masanın üstündeki kitapları kütüphaneye verecek. Şöyle diyebiliriz. Masanın üstündeki kitapları nereye verecek? Soru işareti. Boş zamanlarında arkadaşlarının yanına gider. Şöyle diyebiliriz. Boş zamanlarında yine nereye gider olabilir. Nereye gider dedik. Soru işareti koydum. Çantasının içinde birkaç parça eşya vardı. Şöyle yapabiliriz. Birkaç parça eşya yerine çantasının içinde ne vardı? Soru işareti. Yoldan geçenlere selam vermeyi ihmal etmezdi. Kimlere veya kime? Kimlere diyelim. Selam vermeyi ihmal etmezdi. Soru işareti. Bu şekilde etkinliği tamamlayabiliriz.